Are you high or just incredibly stupid?
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yokum.
Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Hoşça kal, düşman beldenin yaman güzeli.
Ba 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 banana ba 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 banana oh ba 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 ba.
Tosun, tosun.
Tosun müdür?
Hı.
Korkarım ondan.
If you want some, I'll give it you. You want to give it me?
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıklara. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah. Evet.
Problema con sto piatto che mi ha bloccato la gola come una pallina di catrame.
Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkeklerdi, ben göremedim. Var mı bir tane? Varsa alnından öpeceğim de.
Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Great. Okay, faster. Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Je m'appelle.
Mi pupu.
Alo?
Hola bebé, ya que contigo no sirve la labia.
They see me rolling, they hating.
İçinizde erkek yok mu be? Var mı bana yan bakan? Var mı?
Var.
Ho spaccato questo status! Vita!
Che amo!
Cuore!
Che amo!
Battito!
Che amo!
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar.
L'elettricità farò volare gli aeroplani. Sì, ma allacciati bene la cintura.
Serata particolare.
Oh, se è roba da froci io non ci sto, eh.
E proprio te parli. E poi come parli? Ma da dove sei, Michael Jackson?
Sono de Latina.
Cemal, ben Kadir. Deli Kadir lan!
Oh, I like your outfit too, except when I dress up as a frigid bitch, I try not to look so constipated.
I like to move it, move it. You like to move it.
Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Great. Okay, faster. Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Je m'appelle.
Mi pupu.
Cici kızlar merhaba, Şaban çıktı meydana. Süslü beyler izleyin, bu masalı dinleyin.
Chocolate! Chocolate! Chocolate!
Hocam içimde bir sıkıntı, bir stres, bir bunalım.
Senin içine cin girmiş evladım.
Vallahi şeytan kulağına kurşun hocam.
And I will always love you.
Başlayayım mı? Başla. Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay, lay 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 lay, ma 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 ma, sa ma ma ma, loy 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 loy.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım.
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
What does the fox say?
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Bir İngiliz Konya'ya mı gelsin?
He, bir İngiliz Konya'ya gelsin. Gelmişken Mevlana'yı da ziyaret etsin.
Cemal, ben Kadir. Deli Kadir lan!
Io mi chiamo Russell e sono un esploratore della natura selvaggia della tribù cinquantaquattro, dodicesimo branco. Ha bisogno che l'aiuti in qualcosa?
Me.
Ne oluyor Şaban Bey?
E me.
Ne?
Evet me.
Es kann nur einen geben.
Ich heiße Marvin.
شو شو ودي ود ولي ول حلو حلو من طرف اخوك الليمبي.
Dein Po macht mich froh, dein Gesicht eher nicht.
Du weißt genau, was ich meine, du abgefuckter Kackvogel.
Ich weiß gar nicht, ob Sie es wussten.
بحبك ونفسي جوزك يسيبني احبك. <laughs> طب ما هو بقاله عشر سنين عايش معاها صحيح.
Adama bir koydum baba. Burnu geldi buradan buraya. Sonra bir tane daha koydum baba. Burnu tam tur yaptı, eski yerine geldi.
Bravo Tur abi.
Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Great. Okay, faster. Je.
Je.
Ma.
Ma.
Pel.
Pel.
Je m'appelle.
Mi pupu.
È buono, ho visto un rumore che bello e buono che se ne è caduto palazzo. Niente di più.
Hai avuto paura?
Eh sì, un poco.
Senin e, senin başın bence sevgisizliğinden ağrıyor.
Beni kimse sevmiyor, evet gerçekten.
Lütfen Gizem.
Yanıma sarıl bana.
ما تاخدنيش كبش فدا، أنا مش فيا، أنا بتقطع من جوايا ونسيت طعم الفرح.
Ba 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 banana ba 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 banana oh ba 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 ba.
Oh my God, Becky, look at her butt.
Basma basma. Basma, al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
We could have been a good couple. We could have had something special. But you one crazy ass bitch.
Ma tu che hai fatto i capelli? Ti vedi più selvaggio, più leonessa.
Al bir de buradan yak sadrazamın ikram. Ben dilenci şair hiçbir son ilan. Neyse ne, baş koydum yoluma. Yürürüm, yok hatam, yok şaka.
Dans mon monde à moi, il n'y a que des poneys. Ils mangent des arcs-en-ciel et ils font des caca papillons.
Elmas! Elmasım! Gitti! Gitti, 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 gitti!
My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours.
What does the fox say?
Ding, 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 ding.
De Janeiro.
Ba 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 banana ba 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 banana oh ba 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 ba.
Chocolate! Chocolate! Chocolate!
Ah, şimdi yanıma gelip bana Corleone adaleti sağla diyorsun. Ama bunu saygıyla yapmıyorsun. Dostluğumu önermiyorsun.
Canım hiç olur mu? Bayanlar güldür mü çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok, uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç kere çiçek al alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim.
Kar beyazdır ölüm, ellerinden gülüm.
Con l'elettricità farò volare gli aeroplani. Sì, ma allacciati bene la cintura.
Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
In a world.
Oh no.
In a world. Hello. In a world.
A question. Who did let the dogs out?
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu şekil.
Seni çok sevmiştim, sen bana falan lazım. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
İşim var. Ulan işim varsa vergi levhan nerede? Aibine.
C'è forse qualcosa che vorrebbe dire, signor Griffin?
Uh, no. No. No, a posto così.
O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
yirmi liradan ne alıyoruz?
İki tane kısa Winston Light.
Kardeş sigara satmıyoruz biz.
Nasıl kuru yemişsin lan bura?
Oh my goodness, look at her boo-boo. Oh, Levi. Bad, huh? Oh. Oh, you are such a sweetheart, Levi. Oh.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Bandıra bandıra ye, bandıra bandıra ye, beni hiç doyamazsın tadına. Bütün numaralar bende, sende var, benim farkım var. Ama sakın başka yerde ne işin var başka yerde. Bandıra bandıra ye, beni hiç doyamazsın tadına.
But first, let me take a selfie.
Ne var? Yok, sıkıntı yok. He? Lan Konya yol, Konya yolundayım, Konya yolunda. Beş şeritli yol, beş şeritli yola gönderdin. Arabaya bak, kamyonetinizi sikeyim sizin. Kaç model lan bu? Kaldır beni buradan.
Günaydın kelebek.
Günaydın şebek.
Ya çok tatlısın ya.
He was um, a worker, so he invented the, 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 the telephone to speaking about uh, in the theater. A genius.
I don't know what we're yelling about!
Are you kidding me? I am wonderful! I've always wanted a nose.
So cute. It's like a little baby unicorn.
I got a hangover. Whoa.
Gerekirse ben de yardım ederim. Satmayın oğlum, satmayın. Ne kadar teklif etmişler? Koy amına, sat gitsin. Sat, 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 koy.
Gözüm senden başkasını görmez oldu.
Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Elmas, elmasım gitti, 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 gitti.
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
Kim baba Trabzon'a, Fener'e, Bursa'ya koyacak bu sene Dem Baba.
Dem Baba, Dem Baba, Dem Baba, Dem Baba, Dem Baba.
تاخد العربية الطريق الصحراوي تقف عند الكيلو خمسة آلاف ومئتين. عارفه؟
عارفه، ده انا حافظه صم.
اه يا رب ايدك تشال.
Na Leute, geht ihr campen?
Frische Luft tut dem Gehänge gut.
We Jump Street, and we're about to jump in your ass.
Mm-hmm. Right in the crack.
ما تاخدنيش كبشي فدا انا مش فيا، انا بتقطع من جوايا ونسيت طعم الفرح.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Vurgunum, düşkünlüğüm, melekler seni bana yazmış. Sevdanım, göz bebeğim, kader seni alnıma yazmış.
You serious?
كل حاجة حصلت وانا عمال اظبط في مصر، عمال اطير في السحابة وانتوا عمالين تموتوا. ادي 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 انا هتكلم كده، اروح اشد بكره بقى بكره واجي لهم هناك في
Wiggle, wiggle, wiggle.
Neden dede, neden beni seçtin, neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Nasıl taşınmış olabilir sizce piramitler?
Piramitler bana kalırsa büyük ihtimalle deniz yoluyla.
Peki sizin mesleğiniz ne?
Tarih öğretmeniyim ben.
It's gonna be legend. Wait for it. Dairy.
Ah bonjour.
Bonjour.
Ça va bien?
Salam alaikum. Bonjour, ça suffira.
Eskileri koy kenara, süslen hadi bak aynaya. Utanır sen de unut, at kendini diskolara. At kendini diskolara. I don't believe that anybody feels the way I do about you now.
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah. Evet.
I wish I had an extra finger, then I can grab my cheese ball.
Bu gece ay bile dolunay olmuş, ağlıyor bak bizim için. Bu gece sensiz diye bir sayfa açtım.
Aldım elime kutsal suyu, verdim kutsalı, verdim kutsalı. Bir sağdan veriyorum, bir soldan veriyorum.
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok.
Ne var lan? Çay yok, bok için.
Vız gelir tırıs gider. Annem istemedi, ben bıraktım, bu kadar. Sakın üzülmeyesin. Daldan dala, daldan dala, dal, dal, dal.
G T F.
I'm only saying what everybody else is thinking. It was just awful. My pen has got more charisma. Most, particularly you, irritating people.
Is France a country?
Do I make you horny, baby?
Elmas, elmasım. Gitti, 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 gitti.
It's me, Mario.
Crazy things happen to me!
Computer says no.
Leave the gun. Take the cannoli.
Dennis Bergkamp neemt de bal aan. Dennis Bergkamp! Dennis Bergkamp! Dennis...
I'll be right here.
Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş? Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık?
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
Zilime basıyorsun lan! Zile basıyorum, sana mı basıyorum?
For those of us climbing to the top of the food chain, there can be no mercy. There is but one rule. Hunt or be hunted.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen şoförsün dediler.
Tamam.
Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru.
Hör mal, du Kalkleister, sag deinem Boss, er soll sich beeilen, sonst fange ich an zu dampfen.
Re mi fa ayağı siktir et ya, ben notayla okuyamam.
Ha, kaput açmışlar, bir de aküyü çalmışlar. E kaput açtınız bari aküyü çalmayın. Aküyü çalmamış olsalar hani...
I say disco, you say party. Disco, disco, party, party.
Always look on the bright side of life.
Ben zaten Cem'i sormaya geldim ya. Cem burada mı?
Hangi Cem?
Oo, Poptur Cem, Pop biraz Koptur Cem.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Oh, solo po' tempo che mi stai facendo perdere. Io te sto sparando in bocca. Hai capito?
You serious?
All I think about all day is food.
No, thank you. I take it black. Like my man. Con l'elettricità farò volare gli aeroplani. Sì, ma allacciati bene la cintura.
I've been drinking too much for sure.
Alo Cabbar. Cabbar alo.
Alonu sikeyim, alonu sikeyim.
Go, go, go shorty. It's your birthday.
Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble.
I Want it that way.
Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want.
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha. Get out! Ulan amma değerli gemim var. Get out! Bağırma lan milletin içinde! How? Siktir git!
Ja, Jungs, hab ich von der Arbeit mitgenommen.
I see dead people. I see dead people.
Hadi şerefe içelim. Arap sen içme, bokunu çıkarıyorsun.
But here's my number, so call me maybe.
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah, elhamdülillah.
Siz de evlendiniz mi?
Evlendim. Hoca üstüyüm. Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen.
Kar gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim le, ben o sözden caydım.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Hello, nine one one emergency. There's a handsome guy in my house. Oh, <laughs> wait a second, cancel that. It's only me.
Graham yat artık hadi Graham. Yeter artık artık ya yeter ya. Graham! Graham!